Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir.
Kıymetli öğrencilerimiz, hepiniz Cumhuriyetimizin ilanının doksan dokuzuncu yıl dönümü etkinliğine hoş geldiniz. Sizlere günün anlam ve önemini kısa bir konuşmasıyla aktaracak olan kıymetli müdürümüz Doçent Doktor Hüseyin Kürşat Çelik'i takdim ediyorum.
Sayın Kumluca Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanlık Yönetimi, fakülte öğretim elemanları ve idare personeli, değerli Kumluca Meslek Yüksekokulu Müdürlüğümüz, öğretim elemanları, idare personelimiz, sevgili öğrenciler, iki bin yirmi iki yılı yirmi dokuz Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü etkinliğimize hoş geldiniz. Hepinizi en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bundan doksan dokuz yıl önce yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bir anayasa değişikliğiyle Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare biçimi Cumhuriyet İdaresidir vurgusu ile Türkiye'nin yönetim biçimi Cumhuriyet olarak belirlenmiştir. Ve biliyorum ki her birimiz Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak doksan dokuzuncu yılında bu kutlu güne kavuşmanın sevincini yaşıyoruz. İşte bu nedenle bu önemli günde Akdeniz Üniversitesi Kumluca yerleşkesinde Cumhuriyetimize olan minnetimizi göstermek için bir araya geldik. Sevgili öğrencilerimiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk gençliğine emanet ettiği Cumhuriyet ile ilgili söylemleri oldukça dikkat çekicidir. Bunlardan en önemlisi, benim naciz vücudum bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır söylemidir. Ulu Önderimizin büyük ileri görüş ile kaleme aldığı gençliğe hitabesi, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir sözleriyle başlamaktadır. Bu sözlerden size miras kalan sorumluluk, süregelen hayat mücadelenizde sadece mesleki eğitim alan bireyler olmak değil, Cumhuriyetimizin temel niteliklerine sahip çıkan bireyler olmaktır ve bu sorumluluğu yerine getireceğinize güveniyoruz.
Pek kıymetli öğretim elemanlarımız, Ulu Önder Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençliğin yüksek Türk milleti bilinci ve yüksek öğretim değerleriyle donatılmasında sizlerin de üzerinizde vicdani ve maddi sorumluluklar bulunmaktadır. Bu noktada çok gururlu bir pozisyonda yer aldığınızı, kutsal bir sorumluluk taşıdığınızı ve bu sorumlulukları gereğince yerine getirmek için yüksek çaba gösterdiğinizi görmek bir memnuniyet kaynağıdır. Değerli idari personelimiz, biliyorsunuz ki Cumhuriyetimizin kurumsal yapılarındaki düzenli işleyişin bir parçası olarak sizlerin de üzerinize düşen önemli sorumluluklar bulunmaktadır. Bu sorumlulukları tam olarak yerine getirmek ile bir vatan hizmeti yapıyorsunuz. Yine Ulu Önder Atatürk'ün vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır ifadesinden anlaşılabileceği gibi vatani sorumluluklarınızda gerekli önem ve hassasiyetin algılanabildiğinden hiçbir şüphem yoktur. Değerli meslektaşlarım, çalışma arkadaşlarım, sevgili öğrencilerimiz, bulunduğumuz kurum çerçevesinde en temelde üniversitelerin varoluş amaçlarında tanımlanan eğitim öğretim, bilimsel araştırma ve topluma hizmet unsurlarını tam anlamıyla yerine getirmek için daha çok çalışacağız. Daha çok çalıştıkça büyük, laik Türkiye Cumhuriyetimize daha güçlü sahip çıkacağız. Bu duygu ve düşünceler içerisinde hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor ve sözlerimi Ulu Önder Atatürk'ün Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümü konuşmasında bitirdiği sözleriyle tamamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!